Troya Destanı'nın tabii ki bu işin ortaya çıkış sebebi, özellikle Homeros'un İlyadası sebebiyle bu hikayeyi biliyoruz. Ve Homeros'un İlyadası'ndaki hangi figür daha çok Troya konusunda insanları cezbediyor, hangi figür buraya gelmek konusunda insanları harekete geçiriyor derseniz orada en önemli figür tahta Troya atı. Çünkü destanın, İlyada destanında yok ama sonraki gelen Odisea destanında tahta Troya atının yapımı ve kentin ele geçirilişi anlatıyor. Tüm dünyada Troya konusundaki en popüler simge Troya atı ve dolayısıyla da ziyaretçiler Çanakkale'ye gelirken yerli ya da yabancı ziyaretçiler temelde görmeyi istedikleri ana şey Troya atının kendisini görmek. Biliyorsunuz Akhilleus'un mezarı da burada, Ajax'ın mezarı da burada ama Troya atı burada hepsinin önüne çıkıyor. Burada temel sebep şu. Çünkü gündelik hayatta bizler Troya atını hala çok kullanıyoruz. Politikadan ekonomiye kadar Troya atı o kadar çok farklı alanlarda gündelik hayata girmiş bir şey ki, yani işte Trojan Horse diye bir arama motorunda arama yapıyor olsanız işte hemen bilgisayar virüsünü oradan Yakalıyorsunuz ya da eleştirel bir konuya bakmak gerektiğinde işte bir grup işte Troya atı olmakla eleştirilebiliyor. Simgenin günlük hayatta bu kadar popüler olması bugün hem müzede hem ören yerinde de gelen ziyaretçiyi ana motive eden şeylerden birisi. Karakterlerde de aslında gittikçe şu öne çıkmaya başladı. Bizim daha yabancı ziyaretçilerde ana karakter Akileus'tu. Akalı kahraman Akileus'tu. Akileus'un mezarı burada olması sebebiyle de bir ilgi alaka vardı ve savaşçılığıyla tanınan bir kahraman. Fakat yerli ziyaretçi de özellikle müze açıldıktan sonra ve müzenin söylemlerinden sonra birkaç ana karakter çok öne çıkıyor. Onlardan bir tanesi Hektor. Hektor'un öne çıkma nedeni şu, vatan savunması vermiş birisi, toprakları savunmuş birisi ve dolayısıyla bizim 1915 Savaşı'yla yaptığımız eşleştirmede de hatta hatırlarsanız yukarıdaki şehit mezar taşımızın metninde şöyle yazıyor: Dardanosoğlu Hektor'dan Şehit Hüseyinoğlu Halim'e. Dolayısıyla bu eşleştirmeler ve bu sergi dili yerli ziyaretçide Hektor konusunda bir merak yaratıyor. Tabii Hektor dışında diğer önemli bir isim de Helen. Çünkü aşk hala dünyadaki en popüler temalardan birisi. Dolayısıyla da ortasında aşk olan bu hikayede Helen çok belirleyici bir figür. Eski eşini ve eski vatanını bırakması, işte Paris'te buraya gelmesi ve bu savaşın da aslında temelde işte onun üzerinden çıktığının düşünülmesi sebebiyle de Helen figürü de çok popüler ve çok merak edilen bir şey. Hatta ziyaretçilerden en çok aldığımız, ya bu savaş gerçekten Helen yüzünden mi çıktı konusunda çok soru alıyoruz. Hektor ve Helen burada diğer kahramanlara göre çok daha popüler, çok daha öne çıkıyor.